Sürüklüyor topu. Neymar Messi'ye verdi. Messi kesti orta. Ah!
Niye durdun?
Ya ben totem yaptım da oğlumdan bir şans öpücüğü alıp hemen geliyorum.
Dur ya İlker'cim yapma. Bak uyuyan devi uyandırma. Sonra ben uğraşıyorum.
<laughs> Ya sen de iyice havaya girdin ya. <laughs> Bu çocuğun babası benim. Ben hallederim canım, Allah Allah.
Dur güzel kardeşim, Allah Allah. Ah bak yani ne güzel mışıl mışıl uyuyor bebecik. Şimdi bir gol attım diye çocuğu uyandırmanın manası mı var? İnsanın içi sızlar ya.
Sen de amma abarttın ha. Hadi devam edelim hadi.
Heh, hadi. Hadi hadi. <clears throat> Evet, çok güzel bir orta geldi. Bir kafa, kafalardan sekti. Şut, direkten döndü. Bir şut daha. Gol!
Ya ulan resmen bala şansı attın golü ha.
Allah Allah, ne balı ya? Oğlum bak senin bir gözün monitörde, bir gözün televizyonda. Öyle olmaz. İnsan maçına konsantre olur biraz ya. Vallahi Sibel bile senin kadar evhamlı değil.
Evham değil oğlum o. Babalık heyecanı.
Aa yeter ama ya vallahi böyle olmaz kardeşim. Yani ağız tadıyla bir maç yapamadık ya. Sen baba olduktan sonra çok değiştin İlker. Ben oynamıyorum, ben gidiyorum.
Ya tamam otur otur. Tamam. Tamam bu sefer oynayacağım hadi. Hadi devam et. Oynayacağım. Konsantre oluyorum şu an.
Evet sayın seyirciler, maç tekrar başladı. Juventus sağ... Alo.
Ne haber Mete? Sorun yok değil mi?
Ha Emre'cim selam. Ne haber? Vallahi biz İlker'cimle oturduk evde güzel güzel maç yapıyoruz. Bebecik de uyuyor.
Selam söyle.
Ha, şimdi nereye ya?
Ya sen konuşana kadar ben bir çocuğuma bakıp hemen geliyorum.
Ama İlker...
Vallahi hemen geliyorum ya.
Sibel tam vaktinde aradın ya. Ne güzel maç yapıyorduk, içeriye çocuğa bakmaya gitti. Ben kapatıyorum hadi. İlker.
Oy benim güzel çocuğum. Oy benim güzel yavrum. Canım benim.
İlker. Hadi güzel kardeşim ya. Maç mı yapacağız, çocuğa mı bakacağız? Lütfen hadi.
Ama bir dakika dur. Şu güzelliğe bir bakar mısın ya?
Bak. Vallahi çok güzel. Hadi.
Ya Mete.
Hı.
Ya bunun biraz kafası mı büyüdü acaba? Hı?
Uyanınca ölçeriz kardeşim. Hadi. Heh, değil mi? Hadi.
Niye hiç hareket etmiyor bu çocuk?
Çünkü uyuyor İlker. Uyuyor çocuk değil mi? Hadi.
Ha, dur. Nefes alıyor mu acaba? Ha? Dur bakayım.
Mete, çocuk nefes almıyor.
Saçmalama canım, olur mu öyle şey?
Gerçekten çocuk nefes almıyor Mete. Bu ne lan? Mete bu ne lan?
Yani çok üzgünüm Emre'cim ama ben yağmur koymayı düşünüyorum. Birkaç güne kadar oğlumuzu sünnet ettireceğim.
Bana bak lan hain inek. Doğruyu söyle. Çocuğu nüfusa mı götürdüler yoksa hastaneye sünnete mi?
İlker'cim vallahi benim bir suçum yok ya. Yani kızlar üzerimde tehditle, baskıyla mobbing yaptılar. Tehdit ettiler beni.
Ulan sünnete mi nüfusa mı? Öt hain inek.
Sünnet.
Sibel! İlker! Sibel! Ayaz! Çok pis kumpasa geldim abi, çok pis kumpasa geldim. Çocuğumu kaçırdılar ya.
Ne diyorsun lan sen? Kim kaçırdı?
Annesi. Sünnetini benden gizli gizli yapacaklar ya. Sünnet düğününde elimizden çalacaklar be.
Sen ne diyorsun? Hemen çıkıyorum, hastanenin önünde buluşalım.
Hadi abi çabuk.
Tamam gidiyoruz. Yani acele.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hayal, hayal, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.